Kulakçık Faraslı köyü diyor.
Özgür. İki dakikada alsan geçsen Allah esirgesin.
Gideyim mi? Şey nerede?
Ama yeter yeter.
Dur. Yeter yeter. Yeter Özgür.
İçersek devam ederiz. Allah esirgesin. Misafirim olsunlar, Allah esirgesin.
Yola gideceğiz ya.
Ama yola gidiyor.
Mavilim her gidiyor mavilim, her gidiyor her geni terk ediyor mavilim.
Ergini terk ediyor mavilim.
Her gün başını yesin, her gün
Yesin, ergin başını yesin, yarim elden gidiyor mavilim. Yarim elden gidiyor mavilim.
Mavilim mavişelim ellerde
Mavilim, mavişelim, mavilim, mavişelim, tenhada buluşalım mavilim. Tenhada buluşalım mavilim. Kurban oldum Allah, kurban oldum Allah, tez günde kavuşalım mavilim. Tez günde kavuşalım mavilim.
Ben bir daha söyleyeyim mi?
Tabii tabii söyle.
Faraşlı köyünden Arka Sökmez mevkiinde bulunan
Büyüdüm tepenin.
Hüdüm Baba'nın
Evet.
madenlerin dibinde bulunan arkadaşlarım Mehmet Güler, Metin Ural,
Teşekkür ediyoruz hepsine.
Özgür Yılmaz.
Özgür Yılmaz, Süleyman Doğan ve Arif Doğan, yeğenim Emin Güler ile burada buluşuyoruz.
Emin Güler.
Hepinize selamlar. Sizleri de buyurun ediyoruz. Geldiğiniz zaman Hüdüm mevkiine gelmenizi rica ediyorum.
Bekleriz.
Sağ ol, var ol hocam, hanen şen olsun hocam.
Sağ olun, sağ olun.
Allah çocuklarına mutlu bahtiyar olasın.
Allah Allah.
Kazancın bol olsun.
Sağ olun, Allah Allah.
Dilde dileğini, gönülde muradını versin.
Allah Allah.
Allah cemden cömertten ayırmasın.
Allah Allah.
Amin.
Gerçeğe ve hür.
Hüryali. Hepinizi de bekliyoruz. Daha arkadaşlarımız çoğalsınlar. Böyle büyüsünler. Bizleri de ansınlar.
Amin.
Geçerse böyle bir
Sağ olun, var olun arkadaşlar.
Kapatayım.
böyle bir duyulursa.
Haydar abi kırmızı.